yirminci yüzyılın öne çıkan romanlarına imza atan, dünya edebiyatının etkili kalemlerinden Latin Amerika'nın Gabo'su García Márquez. Yüzyıllık Yalnızlık, Kırmızı Pazartesi, Aşk ve Öbür Cinler, Başkan Babamızın Sonbaharı, Kolera Günlerinde Aşk ve Albaya Mektup Yok gibi unutulmaz eserlere imza atan yazarı, ölümünün yedinci yıl dönümünde çevirmen, yazar ve şair Adnan Özer anlattı.
Kolombiyalı büyük yazar García Márquez denince e, bin dokuz yüz yetmişli yıllar Latin Amerika edebiyatının büyük patlaması akla geliyor. Latin Amerika Boom denilen e, bu akım, jenerasyon, büyük jenerasyon edebi anlamda büyülü gerçekçilik akımına denk düşüyor ağırlıklı olarak büyük yazarları. Ee, bir sürü yazarı var tabi. Türkçe'de yayınlanan Carlos Fuentes, Maria Vargas Llosa ki son Nobel alanlardan bir tanesi. Bunlar arkadaşları onun. Ee, Alejo Carpentier, Miguel Angel Asturias e, e, gibi pek çok yazarı var.
García Márquez, büyülü gerçeklik akımının öncü yazarları arasında yer aldı. Onun kalemini Latin Amerika'nın çok kültürlü yapısı şekillendirdi.
bin dokuz yüz yirmi beşte ilk olarak fantastik e, hikayeler yazılmaya başlanıyor. García Márquez'in romanındaki e, Ursula'da Yüzyıllık Yalnızlığa geliyoruz. Olayları, bir takım kişileri bir canlı olarak yaşıyormuş gibi anlatır, bir ölü gibi anlatır. Bu Anadolu'da da aslında vardır bu tip şeyler. E, yani e, büyülü gerçekçilik geniş bir zemin, kültürel zemin olacak. Bir coğrafya olacak. Ondan sonra bir tarihsel arka plan olacak. Son derece gerçekçi olacak hikayeler ama sonra absürt bir şeye dönüşecek.
García Márquez, Yüzyıllık Yalnızlık romanıyla dünyada en çok okunan Latin Amerikalı yazar oldu.
Marquez nasıl yetişti de bunu yaptı? Biraz oraya girmek lazım. Ee, hemen e, çocukluk devresi çok önemli. Büyük bir evde yetişiyor. Fakat babadan ayrı. E, çünkü babası sağda solda çalışıyor. Böyle bir yetimlik durumu var. Ve dedesi, dedesiyle yetişiyor. Dedesi sonradan roman kahramanı olan, Albaya Kimseden Mektup Yok romanının kahramanı Albay Nicolas Marquez Mejia.
Ee, ve bir on yıla yakın çocukluğunda daha çok e, annesi de e, evde duramıyor, gidiyor, geliyor, çalışıyor falan. Dedesi, üç teyze ve bir hala. Bir de anneanne var. Ee, dedenin büyük maceraları var. García Márquez'in romanlarında anlattığı e, bin gün savaşları da e, yer alan, ona katılan, liberaller tarafından katılan ve savaşıp gelen, yaralanan gelen bir dede.
García Márquez'in çocukluk anıları ve liseyi yatılı okuması edebi kimliğini etkiledi. Kafka ve Dostoyevski'yi ilk kez o yıllarda okudu.
Zaman zaman gelen, eve gelen babasının yani şirinlik olsun diye getirdiği hikaye kitapları, e, e, Alvaro Pompo diye onların çok önemli bir böyle hikaye Ömer Seyfettin'e bizim denk düşen, biraz çok da masal yazmıştır bu adam. Ona hayrandır Marquez. Sonra dedesinin sandığından bir kitap bulur. Bu Binbir Gece Masalları'dır. Onu defaatle okur. Defaatle okur çocukken. Kapağı yok olduğu için adını çok sonradan öğrenecektir Binbir Gece Masalları olduğunu. Binbir denince bu sefer bu bin e, günlük savaşlar da kafasında gidip gelir ve orada paralellikler koyar. Dolayısıyla büyülü gerçekçiliğin o zaman böyle çok izafi olan zaman kavramı Marquez'in içine işlemiştir.
Hukuk öğrenimini yarıda bırakan García Márquez, bin dokuz yüz kırktan itibaren uzun yıllar gazetecilik yaptı. İlk romanı Yaprak Fırtınası'nı bin dokuz yüz elli ikide kaleme aldı. Yüzyıllık Yalnızlık romanıyla ses getiren yazar García Márquez, bin dokuz yüz seksen ikide Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı.
Bir akşam yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen ikide Meksika'dadır Marquez. Onun bir arkadaşı var, Alvaro Mutis. Onun evi kapısını çalınır, Marquez, García Márquez karşısında durmaktadır. Ondan böyle titriyor ama böyle. E, ne oldu diyor, çok sinirlisin, çok titriyorsun falan. E, e, şeyle mi, Mercedes'le mi kavga ettin? Eşinden bahsediyor. Hayır diyor, hiçbir şey yok. E, ondan sonra beni diyor al diyor, beni diyor sakla bir odaya diyor. E, neden diyor? E, çünkü Nobel aldım diyor. Onu sarı e, e, kelebeklerle analım. Okuyucular bileceklerdir kitaplarında geçen ve sarı papatyalarla analım. Üçüncü dünyanın en büyük yazarı.
Sinemayla da ilgilenen yazar pek çok senaryo kaleme aldı.
¡Agárrate bien!
García Márquez, on dört Nisan iki bin on dörtte seksen yedi yaşında hayata gözlerini kapattı.